Samsun, güneşin doğduğu şehir. Karadeniz'in turizm merkezi Samsun. Uluslararası öneme sahip ender sulak alanlardan Kızılırmak Deltası, Bafra Balık Gölleri ve Kuş Cenneti ile Samsun bir adım ötenizde. Samsun'un Bafra ilçesinden Karadeniz'e dökülen Kızılırmak'ın oluşturduğu 56 bin hektar genişliğindeki Kızılırmak Deltası, Türkiye'nin önemli sulak alanlarının başında gelmektedir. Kızılırmak Deltası, Alaçam, Bafra ve 19 Mayıs ilçelerinin bir bölümünü kaplamaktadır. Bafra Balık Gölleri ve dünyada nesli tükenmekte olan birçok kuşun barındığı Bafra Kuş Cenneti de deltanın bir parçasıdır. Bafra Ovası'nda göllerin, sazlıkların ve subasar ormanlarının bulunduğu Kızılırmak Deltası halen bozulmamış olan doğal yapısıyla uluslararası öneme sahiptir. Kızılırmak Deltası, sulak alanlar ve balık gölleriyle dünya çapında uluslararası sözleşmeyle korunan önemli bir bölge statüsündedir. Kızılırmak Deltası'ndaki kuş türlerinin çeşitliliği ve sayıları ekosistemin nedenli zengin ve sağlıklı olduğunu göstermektedir. Delta'da bugüne kadar nesli tükenmekte olan kuşların da aralarında bulunduğu 318 kuş türü saptanmıştır. Bu kuş türlerinin 146'sı bölgede rahatça üreyebilmektedir. Delta, göçmen su kuşları için son derece önemli bir barınma alanıdır. Kış ortası sayım sonuçlarına göre kaz, kuğu, ördek gibi yaklaşık 100 bin su kuşunun barındığı delta bu yönüyle de uluslararası öneme sahiptir. Karadeniz'i göçle aşan küçük ötücüler ve su kuşlarının yanı sıra yırtıcılar, leylekler ve balıkçılar için de delta son derece gerekli bir beslenme ve konaklama alanıdır. Yöre, kuş gözlemciliği ve doğa turizmi için 4 mevsim boyunca elverişlidir. Dolayısıyla bölgedeki ekoturizm olanakları son derece fazladır. Bölgede yapılacak küçük bir sandal gezisi bir doğa belgeselinin canlı olarak yaşanmasına olanak verecektir. Kızılırmak Deltası, flora ve faunasıyla ülkemizin ekoturizm alanında en güzel köşeleri arasındadır. 19 Mayıs ilçesi Yörükler mevkiindeki Subasar Ormanı da bu bölgede bulunmaktadır. İlkbaharda tabanı tamamen suyla kaplanan yaprak döker ağaçlardan oluşan bu orman, yaban hayatı açısından oldukça önemli ve ilgi çekicidir. Kızılırmak ve Yeşilırmak üzerinde bulunan baraj gölleri, çevresindeki doğal güzelliklerle iç içe çok güzel doğal ortamlar oluşturmaktadır.
Irmaklar ve baraj gölleri olta balıkçılığı için son derece elverişlidir. Kızılırmak ve Yeşilırmak'ın denize döküldüğü yerlerde oluşmuş çok sayıdaki irili ufaklı doğal göl, balıkçılık için ideal bir ortam sunmaktadır. Baraj göllerinde yöre halkınca kafeslerde yetiştirilip satılan alabalıklarsa muhakkak tadılması gereken otantik lezzetlerdendir.